Herkes için Bisiklet Podcast'inden herkese merhaba. Ben Ekin Alpagut. Temmuz yayınımıza hoş geldiniz. Bu ay sizlere renkli konular içeren bir podcast hazırlamaya çalıştık. Bu ayki ilk konumuz bisiklet sporcusunun antrenman yoğunluğu. Konuyu sevgili Barış Topçu hocamız ile konuşacağız. Bir sonraki konumuz ise beslenme. Bu bölümde sevgili Hena Salman bize basit ve hazırlaması kolay sporcu kurabiyesi tarifi verecek. Sonrasında ise Zebraska Yayın Evi'nden Tim Krabbe'nin Yarışçı adlı kitabını sizlere tanıtmaya çalışacağız. Herkes için bisiklet başlıyor. Herkes için bisiklet antrenman. Bugün Barış Topçu ile beraber amatör bisiklet sporcularına yönelik antrenman yoğunluğu konusunu görüşeceğiz. Barış Hocam fitness, vücut geliştirme ve pilates antrenörü. İki kere Ironman tamamlamış ve Türkiye çapında dereceleri olan bir bisiklet sporcusu. Şu anda Hit Gym Personal Coaching'de Barış Hocam'la beraberiz. Hocam merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhabalar.
Hocam, e, bisiklet sporcusunun antrenman yoğunluğu nasıl olmalı? E, bizi bilgilendirip aydınlatabilir misin?
Tabii ki. Bunu aslında biz iki maddede tanımlayabiliriz. Birincisi elit, yani müsabık sporcular dediklerimiz. Onları tabii ki kendi antrenörlerinin, kendi antrenman tekniklerinin ve kendi hedeflerine göre bir antrenman programları olacağı için bizim daha çok konumuz amatör sporcular, yani hobi binicileri olacaktır. Bunun için benim tavsiyem sezon dışında muhakkak bir fitness salonunda ağırlık antrenmanı olsun, fitness antrenmanı olsun, evlerinde yapacakları trainer ya da roller antrenmanları olsun, bu şekilde geçirmeleri.
Hı hı.
Ama esas önemli olan ise sezon içerisinde yapacakları antrenmanlardır. Bunun içerisinde, bunun için de daha çok amatör sporcuların, yani işte hobi binicilerinin profesyonel bir yardım alarak ya da kabul görmüş antrenman tekniklerini, antrenman programlarını takip etmeleri olacaktır. Yani ben bunu tavsiye ediyorum. Çünkü burada bir sürü etken var. Nabız olsun, işte watt olsun, antrenman yoğunluğu olsun, kişisel etkenler olsun. Hepsi farklı ve değişken olacağı için ne olursa olsun yani amatör diye geçmemek gerekiyor. Nihayetinde herkesin bir hedefi var. Dolayısıyla ben olsam profesyonel bir yardım alırım. Araştırmaya da meraklıysanız kabul görmüş antrenman tekniklerinizi takip etmenizi tavsiye ederim.
Barış Hocam, verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz. Peki dinlenme zamanları nasıl ayarlanması gerekir?
Burada da yine kişi her şeyden önce kendi biyolojik saatini bilir. Kendini bilir her şeyden önce. Ama şimdi artık teknoloji çok ilerledi. Bilindiği üzere nabız saatleri olsun, bisiklet bilgisayarları olsun. Yaptığınız antrenmandan sonra recovery dediğimiz toparlanma sürecini size matematiksel olarak veriyor.
Bunu buna sahip değilseniz de büyük kas gruplarında yaklaşık otuz altı ile kırk sekiz saat arası bir dinlenme ihtiyacı olur. Ama e, sert antrenmanlar diyelim buna. Bunu yaptıktan bir gün sonra da yaptığınız antrenmanın recovery sürüşünü, yani e, toparlanma sürüşünü yüzde otuz ve yüzde kırk ile yaparsanız çok daha faydalı olacaktır.
Dolayısıyla e, sert antrenmanlar sonrasında mutlaka bir dinlenme süreci yaşaması gerekir.
Muhakkak yapmak gerekir. Yani benim tavsiyem şu: bir gün sonra yaptığınız sert antrenmanın yüzde otuz ya da kırkıyla hafif bir antrenman yapmanız sizi aktif olarak dinlendirecektir. Yani yatmak olarak bir dinlenme özellikle e, sezon içerisinde çok kabul gören bir e, spor anlayışı değildir.
Anladım hocam.
Teknik değildir diyeyim daha doğrusu.
Peki hocam, e, sporcu antrenman öncesi ve sonrası nasıl beslenmelidir?
E, bu bize en çok gelen sorulardan biri. E, ya benim kendi görüşüm, araştırmalarım da, yani bildiklerim de, kendimde de uyguladığım şudur. Sporcu antrenmanda karbonhidrata ihtiyaç duyar. Dolayısıyla hemen antrenmandan önce değil de bir saat, yarım saat önce alınacak karbonhidrat sizin glikojen depolarınız zaten e, bomboş değil hiçbir zaman. O sizi bir yaklaşık bir, bir saat götürecektir. Antrenmanınız eğer iki üç saat uzunsa yanınıza muhakkak atıştırmalık kuru meyve, işte artık modern beslenme anlayışında olan jeller, ne bileyim izotonik içecekleri aldığınızda varsayarak antrenman içerisinde dikkat ederseniz hep karbonhidratla tamamlıyoruz. Antrenman bitti.
Hı hı.
Yine yapılan bir yanlış var. Ben onu hep gözlemlemişimdir. Böyle antrenmandan sonra artık yeni shake'ler çıktı biliyorsunuz. Protein tozları.
Evet.
Antrenmandan sonra hemen onlar içiliyor ama bence bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü antrenmanda siz vücudu yıkıyorsunuz. E, spor katapult bir etkiye sahiptir. Yani vücudu yıkar. Vücut yıkıldığı zaman da glikojen depolarınız biter. Bittiği zaman sizin bunun yerine tamamlamak için ilk ihtiyaç duyduğunuz besin karbonhidrattır. Yani antrenmandan sonra alacağınız e, protein direkt enerji olarak kullanılacaktır. Ama yani tabii ki alınmaz mı?
Hı hı.
Alınabilir ama ne gereği var? Ulaşılması madden, manen pahalı olan bir e, besinle glikojen deposunu tamamlamak yerine bir elma, ne bileyim iki üç kayısı, birazcık e, yağsız makarna olabilir, bulgur pilavı olabilir. Antrenmandan sonra bununla tamamladıktan yaklaşık kırk beş dakika bir saat sonra alacağınız protein kaslarınızı daha iyi besleyecektir ve dolayısıyla e, diğer günlere bir yatırım olacaktır diye açıklayabilirim size bu konuyu.
Anladım hocam. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sizinle gelecek programlarda görüşmek üzere diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Herkese iyi günler, güzel sporlar, sağlıkla kalın.
Herkes için bisiklet, beslenme. Hena, yayınımıza hoş geldin. Bugün senden sporcu kurabiyesi tarifi anlatmanı isteyeceğiz. Biliyorsun bisiklete binerken özellikle antrenman yapan kişiler kaybettikleri enerjiyi hızlıca yerine koyabilmek için beslenmek durumundalar. Ve bunun için piyasada birçok çözüm bulunmakta. İşte sıvılar, enerji barlar ve jeller gibi. Ee, ama biz ev yapımı ve katkısız çözümleri daha çok tercih ediyoruz. Ee, bize marketten kolayca bulabileceğimiz malzemelerle yapılabilecek, özellikle de evde yapılabilecek e, enerji bar yapma tarifi anlatabilir misin?
Tabii, hoş bulduk. Böyle bir yayın yaptığınız için teşekkür ederiz. Bunları internetten bulmak çok zor oluyor. O yüzden kendi araştırmalarımızla bulduğumuz, denediğimiz birkaç tariften birini size vermek istiyorum bugün.
Hı hı.
Ee, kullanışlı, yemesi çok kolay. Bisiklet üzerindeyken özellikle yemesi, çiğnemesi, yutması, anında enerji vermesi kolay ve lezzetli bir tarif olduğu için bugün bunu paylaşacağım sizinle. yüz elli gram yulaf ezmesi kullanıyorum bu bar için.
Yulaf ezmesi markette bulabileceğimiz bir ürün.
Tabii e, hazır yulaf ezmeleri var, karışık olanlar var. Ben sade yulaf ezmesi alıyorum.
Hı hı.
E, çünkü diğer malzemelerini ben katacağım içine.
Tamam.
Karışık meyveli, çikolatalı falan değil de sade olanlarını tercih edebilirsiniz.
Sade yulaf ezmesi.
Diğerleriyle de denedim, sıkıntı yok ama çok tatlı gelebiliyor. Zaten susuyoruz, tekrar e, su içme ihtiyacı hissediyoruz. Bu sefer de bisiklette fazla su <laughs> almış oluyoruz.
Hı hı.
Bunun için e, normal yulaf ezmesi kullanacağız. yirmi beş gram fındık ezmesi kullanıyoruz. E, fındık ezmesi yoksa evde ben rondoda hazır e, çiğ fındığı rondoda çekip ezme haline getirebiliyorum.
Hı hı.
E, yirmi beş gram tohum kullanıyoruz. Kabak çekirdeği tohumu olabilir, chia tohumu olabilir, ay çekirdeği olabilir.
Hı hı.
Kabak çekirdeğini tercih ederseniz e, protein yüksek olduğu gibi magnezyum da var. Kramplara engel olur aynı zamanda.
Hı, olabilir, doğru.
E, ay çekirdeğini tercih ederseniz vücutta salgılanmayan amino asitlerden bir çeşidi sadece ay çekirdeğinde var. Bu da spor esnasında iyi gelebilir. E, ben bir kavanoz içerisinde hepsini karıştırıp yapacağım zaman karışık şekilde yirmi beş gram kullanıyorum.
Hı hı.
Ama evde bitmiş oluyor. Sadece kabaktan ya da sadece chia'yla da yapabiliyorum bunu.
Hı hı.
E, bu burada size bırakıyorum. Her şeyi size bırakıyorum. Ne kullanmak istediğinizde siz karar verin. Kolay olsun diye. Bunların e, protein oranları birbirine yakın olduğu için istediğiniz tohumu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz.
Kadar kullanabiliriz.
E, ben sadece gramlarını vereceğim. Ne kullanmak istediğinizi siz tercih edeceksiniz.
Hı hı.
elli gram kuru meyve kullanıyorum. Kayısının yine kuru kayısının protein oranı yüksektir. E, şeker oranı güzeldir. Yani basit şeker yok. E, lifli olduğu için bize uzun süre spor esnasında ve sonrasında e, kas yakılımını e, engellediği için tercih edilebilir.
Besleyebilir.
Kuru inciri tercih ediyorum.
E, daha hani e, pres yaparken çabuk yapışıyor birbirine malzemeler diye.
Evet.
E, bunun dışında bir silme çay kaşığı vanilya kullanıyorum. Bir silme çay kaşığı tarçın, bir silme çay kaşığı Himalaya tuzu, iyotsuz olduğu için tercih ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, iki yüz elli miligram soya, badem ya da inek sütü kullanabiliriz. Bu sütlerin tercihi de yine size kalmış.
Hı hı. Vegan e, sporcular için soya ve badem sütü olabilir.
Aynen öyle. E, yani inek sütü daha yağlı, hazmı daha zor, spor sırasında yani uzun süreli yapılacak spor, üç saat bisiklet turuna çıktınız, rahatsızlık vermemesi için soya sütünü de tercih edebilir.
Anladım.
Soya sütünün içinde magnezyum oranı da çok yüksek, protein oranı da çok yüksek.
Yüksek. Hı hı.
E, bu, bu tercih size kalmış. Bir tane yumurta kullanıyorum bunun için.
Hı hı.
E, şimdi nasıl yapılacağını anlatayım.
Tamam.
E, malzemelerimiz bu kadar çünkü.
Malzemelerimiz.
E, fırını yüz yetmiş beş dereceye ayarlıyorum. Fırın ısınırken e, meyveleri, kurutulmuş meyveleri rondoya koyup çekiyorum. Öncesinde eğer fındık ezmesi yoksa normal çiğ fındık kullanacaksam rondoya önce onu eziyorum. Sonra kuru meyveleri atıyorum ve diğer tohumları ekleyip bir tur daha rondoda çektiriyorum. Sonra yulaf ezmesi ve diğer işte tuz, vanilya, tarçını bir kaba koyup bütün kuruları diyeyim. Bir kaba koyup karıştırıyorum. Sonra süt ve yumurtayı iyice çırpıyorum bir kasede.
Yumurtanın beyazı ve sarısıyla beraber.
Hepsi birlikte, evet.
Hı hı.
Çok iyi çırpmak gerekiyor. Yani e, eğer kokuyla ilgili sıkıntınız varsa spor yaparken zaten nefes nefeseyken bir de yumurta kokusunu almak istemiyorsak <laughs> bir de yumurta kokusunu almak istemiyorsak çok iyi çırpmamız gerekiyor sütle birlikte.
Bütün algılar açıkken doğru. Çok iyi çırpmak.
E, sonra bu derin kaseye koyduğum kuru karışımlara bu sütle yumurtayı çarptığım sıvıyı da ekliyorum ve spatula yardımıyla iyice yediriyorum.
Evet.
E, yirmi beşe yirmi beş santim boyutlarında bir fırın kabına e, yağlı kağıt serip üzerine bunu üstüne bastıra bastıra bir güzel seriyorum.
Hı hı.
Her tarafına eşit dağılacak şekilde. E, ne kadar bastırırsak, çünkü kabartma tozu yok, bunun içinde un yok. Birbirini tutması için, yani dağılmaması için bu yöntemi kullanıyorum.
İyice sıkıştırmak gerekiyor.
Evet, iyice sıkıştırıyorum. Sonra fırına veriyorum. Ee, zaten ısınmış, yüz yetmiş beş derecede ısınmış fırınımıza veriyoruz. yirmi beş otuz dakikada pişiyor.
Hı hı.
Piştikten sonra çıkartıyorum. Bir süre soğumasını bekledikten sonra ona bölüyorum. Siz ne kadar büyük ya da cebinize ne kadar sokma, forma cebine nasıl <laughs> ebatlarda ya da bisiklete binerken nasıl kolay ısırıp yiyebilecekseniz istediğiniz ebatlarda kesip doğrayabilirsiniz.
Forma cebine girebilecek ebatlarda. Hı hı. Hı hı.
Sonra da bisiklete çıkarken <laughs> yanımıza alıyoruz.
Yanımıza alıp anladım. Peki e, yaptığımız bu e, ba- enerji barının dayanma süresi ne kadar? Yani ne kadar zaman içinde tüketmeli?
İçinde yumurta olduğu için çok bekletmemekte fayda var.
Hı hı.
Bir iki gün içinde tüketirsek iyi olur. Yani üçüncü gün de denedim. Sıkıntı olmadı ama yumurta biraz, evet.
Olduğu için anladım. Peki nerede saklayalım? Buzdolabında mı?
Buzdolabında saklayabiliriz, evet.
Olabilir mi?
Yani mutfağımız serinse, yirmi derecenin altındaysa ve iki gün içinde tüketeceksek mutfakta da kapalı bir şekilde muhafaza edebiliriz.
Bunu peki ne zaman tüketmeli? Spor esnasında mı? Öncesinde mi? Sonrasında mı?
Spor esnasında ve spor biter bitmez tüketebiliriz. Çünkü ilk yarım saatte alacağımız protein vücut için çok önemli. E, kas yıkılımını engellemek için o arada spor yaparken ve hemen sonrasında tüketmemiz daha uygun olur.
Anladım. Son olarak vegan sporcular için diye soya sütü dedim, badem sütü dedim ama yumurta kullandık. Yumurta yerine nasıl bir çözüm üretebiliriz?
Yumurta yerine kuru meyveyi biraz arttırabiliriz, kayısıyı.
Hı hı.
Ee, daha yapışkan olacaktır kıvamı ve proteini, yumurtadan alacağımız proteini kuru meyvelerle destekleyebiliriz.
E, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz. Oldukça lezzetli ve güzel olacağını düşündüğüm bir tarif. En yakın zamanda denemek ve antrenmanlara da tüketmek üzere diyorum. Çok teşekkürler yayına geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Sağ olun. Bay bay. Herkes için bisiklet, kitap. Bu ay sizlere Zebraska Yayın Evi tarafından yayınlanmış olan Yarışçı adlı kitabı tanıtmaya çalışacağım. Yarışçı, Tim Krabbe'nin kaleme aldığı bir bisiklet yarışı hikayesi. Toplam yüz kırk sayfalık ince bir kitap. İlk basımı iki bin on sekiz yılında yapılmış. Kitap gerek konusu gerek akıcılığı açısından bir solukta okunabilecek türden. Kitabın hikayesi Tim Krabbe'nin bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Fransa'nın güneyinde katıldığı zorlu bir yarış olan Tour de Mont Aguel yarışında geçmekte. Hikaye kurgusal bir yapıda ve Krabbe yüz kırk kilometrelik yarışı okuyuculara kilometrelere bölerek aktarmış. Tim Krabbe kitabında zaman zaman geçmişe dair anı ve tecrübelerine yer verirken okuyuculara bisiklet ve bisiklet yarışlarıyla ilgili çeşitli tüyolar da veriyor. Kitap yarış modunda yazılmış olduğundan yarıştaki heyecanı ve tansiyonu okuyucusuna hissettirebiliyor ve zaman zaman okuyucuyu hikayenin içerisine çekiyor. Krabbe, bisiklet yarışına çekilen zorlukları, acıları, acıların oluşturduğu hazları ve bisikletçinin korkuları gibi karışık duyguları okuyucusuna aktarabilen bir dile sahip. Yarışçıda herkesin kendine ait bir şeyler bulabileceğini düşünüyorum. Ee, kitabı bisiklet yarışlarına ilgi duyan her bisikletçinin okumasını tavsiye ederim. Kitaba Zebraska Yayın Evi'nin web sayfasından ulaşabilir ve satın alabilirsiniz. Yarışçı kitabını beğenerek okuyacağınızı ümit ediyorum. Bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere.
Bu ayki programımızın sonuna geldik. Gelecek programlarda görüşmek ümidiyle bisikletle ve sevgiyle kalın.